Sağlık güvenceleri olmayan ve hiç gelir testi yaptırmayanlar genel sağlık sigortası prim borçlarını yapılandırabilecek. Son başvuru tarihi 30 Eylül 2015 tarihine kadar uzatılmıştı. Yapılandırma ile borçlarını 30 Kasım 2015'e kadar peşin ödemek isteyenlerden borçlarının sadece ana para tutarı tahsil edilecek.
8'i bu. Siz Temmuz'un 10'unda yazdırabilirsiniz.
İsteyenler borcunu 18 eşit taksite kadar taksitlendirebilecek. Bu kapsamdaki kişilerin ikamet adreslerinin bulunduğu yerdeki sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına başvurması, gelir testlerini yaptırmaları, ardından da en yakın sosyal güvenlik merkezine başvurmaları gerekiyor. Hanede kişi başına düşen aylık gelir 424,5 liranın altında olursa o kişinin primleri devlet tarafından ödeniyor. Eğer aylık gelir 424 lirayla 1273 lira arasındaysa kişilerin kendilerinin 51 lira aylık prim yatırması gerekiyor. Kişi başına düşen aylık gelir 1273 lirayla 2547 lira arasındaysa o kişinin sağlık primi olarak 152 lira ödemesi gerekiyor. Geliri 2547 liranın üstündekiler ise sosyal güvenlik kapsamında olmayan bu bireyler için ayda 305 lira prim ödenmesi gerekiyor.